Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beşinci sınıf birinci ünitenin konularını tekrar için bir çalışma yapacağız. Evet, greetings, meeting people. Birisiyle tanışırken şu cümle kalıplarını kullanırız. Hi, I am Bora. Hi, merhaba, ben Bora. I am. My name is Ece. Benim adım Ece. My benim, name isim, ad, Ece. Bakın arkadaşlar, yukarıda kendimizden bahsederken I diyorsak yanına am geliyor. My name is geliyor. I am from Turkey. Ben Türkiye'denim. I am from. I am English. Ben İngilizim. I study at secondary school. Bir ortaokulda okuyorum. I have English and double maths on Tuesday. Salı günü, Tuesday salı, günlerin önüne on getiriyoruz. Salı günü İngilizce ve iki tane matematik dersim var. Nice to meet you ya da glad to meet you. Yani tanıştığımıza memnun oldum demektir. My pleasure. Benim için bir zevk ya da memnuniyetle. Memnuniyetle. Yine memnun oldum demektir. I am ten years old. Ben on yaşındayım. I speak two languages. English and Turkish. İki dil, two, iki, language, diller. Ben iki dil konuşuyorum. Speak, konuşmak. İngilizce ve Türkçe. Expressing likes and dislike. Hoşlandığım şeyler ve hoşlanmadığım şeyler. <clears throat> Hoşlandığımız şeyleri belirtirken like, love, enjoy fiillerini kullanırız. Hoşlanmadığımız şeylerden bahsederken dislike, don't like ya da doesn't like, yani uygun isimlerde ya don't like kullanıyoruz ya da doesn't like. Hate, nefret etmek, hoşlanmamak fiillerini kullanırız arkadaşlar. Bakalım örnek. I like science. Science fen bilimleri dersi. Like hoşlanmak. Demek ki fen bilimleri dersinden hoşlanırım diyor burada. She doesn't like. Bakın I, you, we, they de e, direkt like oluyor. Ama he, she, it olursa eğer doesn't like diyeceğiz. She doesn't like maths. Yani matematik. O matematik dersinden hoşlanmaz. She kızlar için o demektir.
I love doing sports. Love. Spor yapmayı severim. You don't like drama. Sen drama dersinden hoşlanmazsın. I enjoy art. Resim dersinden keyif alırım, hoşlanırım, severim. Ceyda hates drawing pictures. Ceyda resim yapmaktan, resim çizmekten nefret eder. Hates. Bakın burada normalde fiilimiz hate'ti ama he, she, it yani başka birinden bahsederken ne yapıyoruz? Fiilimin sonuna S geliyor arkadaşlar. S harfi geliyor. My favorite class is English. Benim favori dersim yani en sevdiğim dersim İngilizce dersidir. Şimdi kelimelerle düzenleyip bir cümle oluşturacağız arkadaşlar. Hello, name, mine, Fiona is. Hello, my name is Fiona. Bakın düzenli bir cümle oldu. Speak language I three. I speak three languages. Yani ben üç dil konuşurum. I am German olacak. I am German. Ben Almanım. From I France I am. Bunu nasıl düzenleyeceğiz? I am from Fransa. Ben Fransa'danım. Like art Sude doesn't. Öncelikle isim başa geliyor. Sude doesn't like art. Sude resim dersinden hoşlanmaz. Hakan'la ilgili bir cümle var. Hakan's Hakan's favorite favorite class is Turkish. Yani Hakan'ın favori dersi Türkçedir oldu. Evet, şimdi uygun cümlelerle cümlemizi tamamlıyoruz uygun kelimelerle. Örnek vermiş bize. I study at London High School. Ben Londra Lisesi'nde okuyorum demektir. Buraya study geliyor. Daniel like maths but he likes science. Şimdi arkadaşlar burada bir cümle var. Bakın bu virgül iki cümleyi birbirinden ayırmış. Burada bir şey söylemiş. Sonra da demiş ki ama Ama fen dersinden hoşlanır. Demek ki burada hoşlanmadığı bir şeyi belirtmiş. Burada da demiş ki ama şu dersten hoşlanır. Bundan hoşlanmıyorum ama bundan hoşlanıyorum. O zaman buraya ne gelecek? Doesn't like. Ne oldu? Daniel matematik dersinden hoşlanmaz ama fen bilimleri dersinden hoşlanır. Cümlemiz bu şekilde doğru oldu. Kemal is from Turkey. Kemal Türkiye'den olmuş oldu. Judy's favorite class is geography. Yani coğrafya. Buraya is geldi. I nine years old. I am nine years old. Buraya study geldi. Study A. Doesn't gelecek. Doesn't B. From gelecek. A. Jude's favorites is geography is A. I am nine years old. M. A. Bu şekilde arkadaşlar.